Arkadaşlar selamünaleyküm. Yine orman yakan, ormanı yakmaya çalışan adamın adama geldik arkadaşlar. Bu sefer yanımda grup yok, çağırmak istemedim. Daha doğrusu yemek yiyorlardı dedim, rahatsız etmek istemedim. O yüzden tek başıma geldim. Yarın video gelir, bilir de gelmeyebilir de arkadaşlar. Ona adam yeni ila icat makinesi aldım. Adam yeni bir şey almış. Durun bakalım arkadaşlar, sizinle hep birlikte bakacağız. Adam yeni bir şey almış bu arada arkadaşlar. Bu ne acaba? Çok merak ediyorum. Aa, adam vallahi yeni bir şey almış, gördüm. Oğlum traktör mü lan? Oha, adam ormanın içine ne olmuş sokmuş anasını. Şuraya çıkalım, motorla bir de gelir. Bizi görür arkadaşlar. Şuraya çıkıp saklanacağım. Bu adam gerçekten baksanıza arkadaşlar. Bakın durun. Size büyütüp de göstereceğim. Motor orada arkadaşlar. Motor orada. Motor orada arkadaşlar. Sessizce adamın yanına gideceğiz arkadaşlar. Motor orada. Adamın kendisi yok ama. Bakacağız fabrikanın kapısı açık mı? Arkadaşlar bu adam sıkıntı, baksanıza motoru getirmiş arkadaşlar. Bu adam ormanı yakmaya çalışıyor arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Evet arkadaşlar, suçluluklar da var. Biz jandarmayı arasak biz suçlu çıkacak yani. Ezan oluyor arkadaşlar bu arada. Anam arkadaşlar yine oda açık. Arkadaşlar oda açık. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar oda açık. Kapı açık yine. Fabrikanın iç ışıkları da açık. Bu adam sıkıntı abi, sıkıntı, vallahi sıkıntı. Baksanıza arkadaşlar, motor koymuş. Motor adam motor koymuş koskoca. Bu arada bir geldi mi çok korkutur beni. Bakalım içine yine bakacağız. Yeni bir şeyler koymuş. Arkadaşlar bu adam yani ormanı yakmaya çalışıyor. Ama biz de buna izin vermeyeceğiz tabii ki de. Arkadaşlar yani ormanı bu adam yaktırmamak için başka köylü adam ormana geliyor. Adam motorla gelip bizi yakalamaz. Evin içindeyken. Yani yakalamaz arkadaşlar. Evin içindeyken. Bismillah. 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 Evet gidiyoruz arkadaşlar bakalım. Hadi kimse görmesin bizi lütfen. Kepçe de almış lan. Bir şey kazıyor bu adam buralarda. Bu adam buralarda bir şey yapmaya çalışıyor. Bizim attığımız çöpler burada. Bismillah.
Yeni yeni şeyler gelmiş mi? Süpürge, tahta kalemi. Bu ne lan? Arkadaşlar burada da bir şey yok. Ne var lan burada? Arkadaşlar ben şimdi buradan çıkıyorum. Arkadaşlar bu adam psikopat yani. Fabrikanın ışıklarını da açık koymuş. Burada cam falan kırmış böyle. Baksanıza ormana yasak içecekler. Baksanıza şuranın haline. Bunlar ormanı yakabilir abi. Bakın arkadaşlar şu pisliklere. Bunlar ormanı yakacak şekilde abi. Bunlar fena diyor, ormanı yakacak şekilde abi. Bunlar ormanı yakacak şekilde abi bak. Vallahi diyorum bunlar ormanı yakar ha arkadaşlar. Bu adam ormanı yakar mı? Yakar abi. Bu adam buraları yakar abi. Arkadaşlar bu adam yakacak gibi bu ormanı ya. Of arkadaşlar ya. Korktum bir an orada, bakamadım tek başıma. Geliverir diye çok korktum arkadaşlar. Çünkü adam psikopat abi, psikopat. Bizi bir daha burada görürse o zaman gari biz düşünelim arkadaşlar. Şöyle yukarı çıkıp adam bekleyeceğim burada. Herkes kanala. Oh, short videosunda yazmıştım ama yeniden diyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı, güzel yorumlarınızı ve güzel like'larınızı, güzel abonelerinizi bekliyorum arkadaşlar. Burada arkadaşlar biz ölümüne mücadele yapıyoruz. Lütfen siz de abonelerinizi, like'larınızı, yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Like düğmesine basın. Arkadaşlar adam motoru ne yapacak? Ben de onu çok merak ediyorum. Gerçekten motoru ne yapacak? Asıl sıkıntı orada başlıyor arkadaşlar. Adam geliyor. Adam geliyor. Saklan saklan. Adam geliyor. Adam geliyor gibiydi. Oğlum. Adam geliyor gibiydi ya. Bugün ben bu adamın ne yaptığını öğrenmem lazım arkadaşlar. Adam motorunla şey cavasından motosikletinde geliyor.
Sesleri yaklaştı. Geldiğini eminim. Şöyle bir de pusuya saklanalım. Oh. Ay. Diken varmış. Neyse şuraya bir otur. Adamı bekleyek. Arkadaşlar. Şöyle bekleyek adamı. Tek kişiyim de arkadaşlar, korkuyorum. Vallahi korkuyorum arkadaşlar yani. Tek kişiyim. Korkuyorum, şöyle bakalım. Şöyle. Evet bakalım. Şöyle. Çalılıklarda da çok gizli arkadaşlar fakat. Bu adamın gelecek. Bu adam gelmesi lazım. Gelecek de. Ben burada bekleyeceğim arkadaşlar böyle yani. Bekleyeceğiz bakalım. Adam gelene kadar bekleyeceğiz arkadaşlar neredeyse. Hadi bakalım. Ay. Arkadaşlar bekleyeceğiz şöyle. Oh. Adam daha gelmedi. Arkadaşlar ben bir videoyu kapatayım. Adam geldiklerini açacağım, tamam mı arkadaşlar? Arkadaşlar adam gelmedi. Bu videoda bugünlük böyle olsun. Arkadaşlar adamı bulamadım çünkü gelmedi. O kadar bakındım ama gelmedi. Adam kesin hiç sanmadı onun evi. Ayvalık'a İzmir'e taşındılar diyor. Yani İzmir'de İzmir'de görüyor insan. Ben de görmüştüm Ayvalık'ta bir keresinde. Öyle gözüküyor yani abi. Adam gözüküyor öyle yani. Her yerde oluyor. Adam gelmedi arkadaşlar. Diyor hala gitti diyor. Ben de gelmedi ama adam. Fabrikanın ışıkları falan açık yani. Ama adam ortalıklarda yok. O yüzden ben şöyle bir göstereyim size. Adam gelmedi işte. Arkadaşlar bu videomuzda böyle olsun. Adam ama ormanı yakmakta yüzde yüz istiyor. Arkadaşlar şuradan gitmeye de korkuyorum vallahi. Adam bir anda bir gelecek. Dayayacak silah. Onun elinde şimdi bıçak da vardır. Korkuyorum ya. Gidemiyorum arkadaşlar. Adam çok tehlikeli. Anlayacağınız.
Adam çok tehlikeli. Yarın buraya grupla gelmeyi mi düşünüyorum? Düşünüyorum gibi arkadaşlar. Arkadaşlar siz en iyisini bilirsiniz. Grupla geleyim mi arkadaşlar? Gel diyenler yoruma gel gel yazsın. Gelme diyenler de grupla ormana gelme yazsın arkadaşlar. Yorumlara bakacağım. Hepinize hoş kal hoşça kalın arkadaşlar. Ya böyle son kez göstereyim. Şöyle arkadaşlar böyle. İşte arkadaşlar zaten böyle şurada geride kaldı. Fabrika böyle. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, yorumlara yazmayı unutmayın. Bakacağım arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Görüşürüz arkadaşlar.